Şimdi burada e, hani nasıl bir savaş verecek? E, Meral Akşener işin sonunda şöyle bir tabloyla karşılaşabilir Nesibe. Partim, tabelam ve ben. Yani geriye hiçbir şeyin kalmadığı bir tabloyla karşılaşabilir.
Evet.
Bak daha bugün Beypazarı, Haymana,
Bu mümkün.
Evet evet ben biraz önce evet.
Çubuk ve Akyurt herhalde e, ilçe başkanları görevden aldı.
Hı hı.
Ya düşünebiliyor musun? Son dönemlerde görevden alıyor, ihraç ediyor, çıkıyor, istifalar var. Yani bir tane ekleyemiyorsun mevcut yapına, sürekli de kan kaybediyorsun. Bir beden ne kadar dayanabilir buna?
Yani siz işbirliği ve ittifak noktasında fikir değiştirebileceğine mi inanıyorsunuz Meral Akşener'in?
Şöyle, yani ben İYİ Parti'nin bak çözüldüğü, eridiği.
Ya hocam İYİ Parti dağılıyor ya. Yani bırak ittifakı, dağılıyorlar.
Hayır İYİ Parti,
Onu da konuşacağız. Evet doğru.
Yok yok, parti kalmayacak en sonunda.
hayır zaten az önce işte onu vurgulamak istedim.
<laughs> Sene sonunda.
Hani ne ekledi bu bedene diye.
Bitecekler yani.
E, yani işin sonunda Akşener tabelam, partim ve ben üçgeniyle kalabilir.
Belki de istifa edecek.
Yani ilk yola çıktı, oraya gidiyor zaten. Ee, eğer her şey bizim tahmin ettiğimiz gibi yürürse.
Tabii dağılacak parti.
İşin sonunda e, yalnız bir Meral Akşener görebilirsin. Çünkü yerel seçimler bak netleşiyor. Yani adaylar belli olsun. Seçimin sonucunu beklemeyecekler bak. Adaylar belli olsun. O beklentiler bitsin insanlarda. Bu çözülmelerin, istifaların böyle çorap söküğü gibi büyüdüğünü görüyoruz.
Evet.
Seçim öncesi.
Seçim öncesi. Yani netleşsin.
Daha da hızlanacak diyorsunuz bu süreç.
Ha, netleşsin, isimler açıklansın. Yani beklenti bitsin insanlarda. Bak o zaman kıyameti seyret.